Evet değerli arkadaşlar, bu videomuzda standart bir M C dört soketinin altı milimetre kare kesitinde bir solar kabloya nasıl bağlanacağını göstermeye çalışacağız. Dediğim gibi standart bir soket ile göstereceğiz. Daha sonraki videolarımızda on milimetre karelik daha kalın kabloların, tabi ona uygun olarak tasarlanmış soketlerin birbiriyle olan bağlantısını da ayrıca göstermeye çalışacağım. Şimdilik en çok kullandığımız soketler ve kablo türüyle işlemimize devam edelim. Evet, kablomuzun iki ucuna bir dişi ve bir erkek olmak üzere iki adet M C dört soket bağlayacağız. Soketlerimiz bunlar arkadaşlar. Evet, bu artı uç, D C dizimizin artı ucu, bu da eksi ucu. İnvertörde eksi girişe bağlanacak uç. Tabi bunların bir de metal kontak kuracak parçaları var. Bunlar birisi artı ucumuzun, birisi de eksi ucumuzun. Şu şekilde gösterelim. Öncelikle bu konnektörlerin kapağını açmamıza gerek yok arkadaşlar. Bu yanlışın çok yapıldığını ve zaman kaybı olduğunu görüyorum. Buna gerek yok. Şöyle ki göstermeye çalışalım. Öncelikle yaklaşık bir yedi sekiz milimetre şöyle de ölçebiliriz. Kalınlığında bir kablomuzu açacağız. Bunun için de kablo sıyırma pensemizi kullanacağız. Daha fazla da kesebiliriz arkadaşlar. Ne kadar içeri, soketin içerisine doğru kablonun gitmesini bizim için hiçbir zarar etmiyor. Artısı olur, eksisi olmaz. Şu şekilde kablomuzu açtıktan sonra evet, şöyle bir şekilde sarabiliriz elimizle. Öncelikle eksi ucumuzu bağlayacağız. Eksi ucumuz bu konnektör arkadaşlar. Şu şekilde göstermeye çalışalım kameraya. Evet. Daha sonra uç kısmını birazcık yakınlaştırmak için sıktıktan sonra pensemizi alıyoruz arkadaşlar. Konnektör pensemiz. altı milimetre karelik bir kablo olduğu için en geniş ağız ile konnektörümüzü sıkıyoruz arkadaşlar.
Düzgünce yerleştirdikten sonra evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi fabrikasyon bir kablolama konnektör sıkımı oldu diyebiliriz. Evet, gayet düzgün oldu düşün, olduğunu düşünüyorum. Daha sonra bu soketi ve bu kontakları kontağı birbiri içerisine bu şekilde sokuyoruz. Biz tık sesi duyacağız arkadaşlar. Çıt diye bir ses gelecek. Evet. Muhtemelen siz duymadınız ama ben duydum. Ve böyle çevirdiğimiz zaman da rahatlıkla içerisinde dönüyor olması gerekir. Evet. Daha sonra sıkma aparatlarımızla konnektörlerimizi başlık kısmını ve gövde kısmını sıkarak hem kablomuzun konnektöre daha sıkı tutunmasını hem su geçirmemesini sağlıyoruz. Evet, bu sesi duyduktan sonra artık konnektörümüzün bağlı olduğunu söyleyebiliriz. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, eksi kutup şu an bağlanmış durumda. Aynı işlemi çok da farklı olmamakla birlikte diğer artı uç için yapacağız. Evet, soketimiz için uygun uzunlukta kablomuzun ucunu sıyırıyoruz. Evet. Daha sonra bu işlemi yapmaya da biliriz. Yani bükmek zorunda değiliz ama ben bükmeyi tercih ediyorum, el alışkanlığı. Evet, şu şekilde içine yerleştirdikten sonra kablomuzun ucunu konnektörümüzü de aynı şekilde getiriyoruz ve sıkıyoruz arkadaşlar. Çok temiz, çok düzgün bir şekilde kablo ve konnektör bağlantısını yapmış oluyoruz. Şöyle yakından göstermeye çalışayım. Gördüğünüz gibi gayet temiz bir kablolama oldu. Sonra dediğim gibi bu şekilde tam sıkılmamış halindeyken konnektör Bu şekilde içeri sokuyoruz. Yine bir tık sesi duyacağız ki o tık sesi yuvaya oturduğunu gösteriyor ve daha sonrasında böyle çok rahat dönmesi gerekir. Bu şekilde. Evet. Dediğim gibi daha sonra anahtarlarımız, aparatımız yardımıyla başlığı sıkarak hem konnektörümüzün su geçirmez hale gelmesini hem de kablonun tamamıyla yerine sağlam bir şekilde oturmasını sağlamış oluyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi konnektör uçlarımız hazır. Bunun testini de yapalım. Evet. Bakalım kablo bağlantısı olmuş mu? İki ucu arasında iletkenlik var mı? Evet. Gördüğünüz gibi sıfır nokta sıfır, yani tam iletkenlik, tam dirençle bağlantımız sağlanmış oldu. Bu konnektörler görüldüğü üzere hazır arkadaşlar. Rahatlıkla kullanabiliriz artık. Bunlar biri dişi bir erkek konnektör olduğu için birbirine bu şekilde geçecektir. Tabi bunları birbirine geçirmeyeceğiz. Bunları ayırıp uygun olarak kullanmak istediğimiz yerde invertör girişine veya toplayıcılar, toplayıcı panonun girişine veya aynı şekilde P V panellerimizin çıkışına bu konnektörleri takacağız. Ne kullandık arkadaşlar? Kablomuz, dişi ve erkek olmak üzere konnektörlerimiz ve bunların tabi kontak metalleri. Daha sonra sıkma aparatımız, başlıkları sıkmak için, kablo kesmek için kablo sıyırma pensemiz, kablo kesmek için kablo kesme makası. Tabi bunlar alternatif üretebilirsiniz arkadaşlar. Bunun farklı kablo e, soyma aparatları var. Farklı kablo kesiciler de var ihtiyaca göre. Burada en önemli olan mutlaka ve mutlaka M C dört konnektör sıkıcı pensemizin olması gerekiyor arkadaşlar.
Böylelikle hem daha sonra kontaklarda sıkıntı çıkmaz, hem oksitlenme oluşmaz, hem ark oluşmaz. Kalıcı, sağlam, ömürlük diyelim. Yani panellerin ömrü kadar, sistemimizin, kurduğumuz sistemimizin ömrü kadar gidebilecek soketler hazırlamış oluruz arkadaşlar. Evet, benim anlatmak istediklerim o kadar. Daha sonraki videolarımızda on milimetre karelik kablolar, kablo kesitleri için, e, yeni çıkan, bunlar daha çok bin beş yüz volt olarak dizayn edilen dizi sistemlerinde, güneş enerji santrallerinde kullanılan konnektör ve kablolar. Onların da bağlantısını sizlere anlatmaya çalışacağım. Çünkü artık kullanılmaya başlandı. Türkiye'de çok fazla konnektör bulmak şu an için zor ama bende var. Kablo da var arkadaşlar. İnşallah size onu da göstermeye çalışacağım. Şöyle ki bu konnektörler, bu klasik M C dört konnektörler on milimetre karelik kabloyla uymuyor arkadaşlar. Bunu bilmemizde fayda var. Sağlıklı bir konnektör bağlantısı olmayacaktır. O yüzden hiç uğraşmayalım. Her şey olması gerektiği gibi yapalım. Daha sonraki videolarımızda yine görüşeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Eyvallah.